Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda LPG beyni yani regülatörde hortumlarında veya buradaki plastik bağlantılarında yani su girişlerinde problem olduğu zaman yolda kalmamak için aracımızı benzinde nasıl çalıştırırız, bu hortumları nasıl iptal ederiz ondan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar benim bir önceki videomda da bahsettim. Bu hortum kırıldı. Yenisini aldım geldim, olmadı. Yeniden gazcıya gitmek için aracımı benzinde çalıştırdım. LPG hortumlarını iptal edip. Şimdi arkadaşlar bağlantılar sizin araçla aynı olmayabilir. Değişik yerden almışlardır. Şimdi bir giriş var. Bir de şurada çıkış var. Hortumu. Bu devir daimden gelen arkadaşlar. Devir daimin hortumu. Bunu çıkartıyoruz arkadaşlar komple. Şu hortumu devir daimdeki. İki tarafını da söküyoruz. Manifold'dan geleni devir daime bağlıyoruz. LPG regülatöründeki su hortumları iptal olmuş oluyor. Yani aracımızı benzinde çalıştırıp gideceğimiz yere kadar gidebiliriz. Bu kadar basit. Manifold'daki arkadaşlar şu üstteki hortumu buradan çıkartıp devir daim hortumuna bağlıyoruz. LPG regülatöründeki hortumlar iptal olmuş oluyor. Bu şekilde aracımızı benzinde çalıştırabiliriz.